Herkese merhabalar arkadaşlar. Ezgi'cim hangi oyun oynuyoruz?
Em, kupa oyunu hangi yukarıda şey çıkarsa onu kupayı kazanmaya çalışıyoruz.
Hmm, kupa oyunu. Hadi başlayalım o zaman.
Tamam. Başlayalım. Bak mesela bunu olayım.
Hmm, karakter seçtik.
Sonra da buradan bak bu çocuk yine hile yaparak geçiyor ama. Böyle hile yaparak geçerlerse böyle olmayacak ama.
Hmm. Şimdi bu karakteri seçtiği için onu bulmaya çalışıyoruz ve kaybettik. Düştük aşağıya.
Hayır, bu başka bir kızdı. Biz öldük ya.
Öyle mi?
Aha, bak biz bu biz kendimiz. Bak kendim oldum.
<laughs>
Nasıl ben oldum. E benim elim yok kafamda. Kafamda elim olması gerekmiyor mu?
Evet.
Bak burada el var, burada yok. Ama niye? Ben saymak istemiyorum. Tamam, bekleyelim o zaman. Bak, tamam başladı.
Başladı mı?
Evet. Dur. Hı hı, başladı. Ama bu çocuk hile yaparak geçiyor.
Hmm, bayrak. Buradaki bayrağı söyleyecek. Biz onu bulacak. Koş hadi. Koş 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 koş.
Koşuyorum, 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 koşuyorum.
Şu değil miydi? Şu. Şu şu şu.
Bu evet bu.
Bulduk.
Ama onlar ya.
Ay biz de bulduk. Koş. Portekiz ön geçti. Ezgi. Öp, dur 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 dur.
Ya dur ama
Evet kazandık.
ölmedi mi?
Evet doğru.
Tamam, çok az kaldı.
Ee, niye gidiyorsun? <laughs> Bulmuştuk biz. Dur dur şu şu şu.
Tamam bu mu? Bu. Ama o kazandı.
Hollanda. Hmm, şu şu şu. Ve kazandık.
Yeah!
Yeah. <laughs> Yok be. Tam başladık.
Tamam. Ya bir daha başlayalım. Şimdi biz
Ne yapacağız?
süremizi yine bekleyeceğiz. Mesela bak sekiz, yedi, altı.
Hmm, biz ikinci mi olmuşuz?
Evet, o birinci oldu. O hile yaparak geçtiği için o birinci oldu.
Hmm.
Bu. Ben bunu istiyorum. Bak burada aslında bu da var. Ben bunu istiyorum.
Hmm.
Bence bu olsun değil mi?
Emojiler, değil mi?
Evet.
Emojiler, bayraklar ve hayvanları seçiyorsun.
Hı hı.
Tamam, şimdi emoji seçelim. Bakalım.
Emre. Ne? Hadi abi şey yapma.
Sevinç, sevinç diyor. Ezgi'cim. Ay Ezgi.
Ay, tamam anne, ölmedim, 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 ölmedim.
Başladı. Dur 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 dur. Buradaydı gitti. Dur dur önünde önünde. Önünde dur.
Tamam burada duruyorum.
Tamam.
Ama hile yaparak geçtim.
Ya.
Aa, elli. Bak öyle hile yaparak geçersen.
Hmm. Yıldız. Gözlerden yıldız çıkmış. Ezgi. Evet, dur dur.
Hop.
Dur. Dur.
Tamam, biz birinci olduk değil mi?
<laughs> Evet.
Ama biz birinci olamadık.
Evet.
Yine ikinci olduk.
Birinci olamadık.
Ama birinci olduk işte, güzel. Sevdim bunu ben. Kolum niye böyle?
Evet.
Böyle alalım. Bak şunu alıp tekrardan yapacağım.
Ezgi karakterini mi değiştiriyorsun?
Evet.
Neden?
Çünkü benim karakterim çok iğrenç. Mesela bak, baksana çok kötü. Mesela V Z bence güzel. Belki.
Burası ne? Ah.
Burada birileri geçemedi sanırım.
Hı.
Bakayım. İzleyeyim. Aa, o da öyle. Tamam, o zaman yine başlayacağım.
Evet.
Ben bir şeyler alabilir miyim?
on dört saniye var. on dört saniye, on bir saniye kaldı. Oyunumuz başlayacak. Şimdi ne seçtin?
Bir şey seçmedim ben.
Emoji mi, bayrak mı, hayvanlar mı? Şimdi hayvanları seçelim mi?
Hayvan olur. Hayvan seçelim. Hayvan yok ama.
Evet, hayvan. Tamam, yemekleri seçelim.
Tamam, muz seçelim. Yemek seçelim. Ne oldu? Gitti. Tamam.
Başladık.
Hadi.
Başlıyoruz. Hadi bakalım Ezgi. Peynir Ezgi.
Hadi dur, oraya kadar gittim şimdi. Ölürüm de falan. Bak çocuk da burada durdu. Ne kadar?
Elma Ezgi.
Elma.
Elma, elma, elma önümüzde. Önümüzde, tamam, dur, dur, dur.
Tamam, durdum. Hayır. <clears throat> Tamam.
Ne?
Ne olmadı?
Çilek, çilek.
Çilek.
Ezgi'nin en sevdiği meyve. Değil mi Ezgi?
Evet. Evet. Ama dur dur yapma yapma.
Çileği çok seviyorsun.
Tamam. Aslında muzu da seviyorum. Muz ve çilek güzel oluyor böyle.
Muz ve çilek. Brokoli. Peki brokoliyi seviyor musun?
Böyle kavuğu hiç sevmiyorum.
Dur, dur Ezgi. Dur.
Durdum.
Tamam.
Dur hadi ben ben ben.
Koş Ezgi. Koş.
Yay! Ben birinci oldum. Bakalım. Çocuk gitmiyor. Vay canına.
Hmm. Evet, hadi bir bölüm daha oynayalım.
Tamam.
Bayrakları mı oynayalım?
Çocuk gitti ama çocuk ne oynayalım?
Ne oynayalım?
Bayrak oynayalım.
Tamam.
Belki oynamayalım. Ama çocuk gitmezse bir kazanamaz yani, biz de oynayamayız. Büyüksün. Git git.
Tamam.
Tamam. Orada durarsan ama yani.
Evet, tekrar başladık.
Bu, bak bu kız bence olmuş.
on beş saniye sonra diyor Ezgi'cim.
Bence bu kız güzel olmuş bak mesela.
Hmm, buradan çe-, bir şey çevriliyor galiba. Çark gibi bir şey.
Ben soru kutusunu alacağım. Yaparak geçeceğim. Yani bir şey alamıyor muyum? Alayım ama niye almıyorum? Ama ben bunu yani tam burada iki tane vardı. Bunu niye aldım ben? Basketbol.
Başlıyorsun Ezgi.
Başladık.
Evet.
Basketbol topu. Ezgi. Ezgi burada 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 geride. Tamam dur dur dur.
Durduk.
Tamam.
Arkada kalanlar
Evet Ezgi. Hmm, geçtin. Önünde dur dur dur. Dur dur dur.
durduk.
Bol.
Basketbol. Futbol. Topu.
Dur dur.
Hoppala.
Bulduk. Yine önde biziz değil mi?
Evet. Yine birinci olacağız.
Hadi. Hadi Ezgi geç geç geç. Ve kazandık.
Ve ye, ye, evet.
Yine kazandık. Birinci olduk değil mi Ezgi?
Evet.
Evet, oyunumuzu burada bitiriyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Like, like, like.